El verir ki coşku haylaz çocuklarını boğazlamasın. Avunmak elbette kolaydır. Şehri yiğit bir türkü gibi dolaşmak, dağlara destanlar düşürmek kolaydır. Hapislere bir sevinç çığlığı gibi düşmek, kızların diri göğüslerinde, matbaalarda ve kongre zabıtlarında dünyayı tazelemek, yeryüzüne depremler düşürmek kolaydır. Çünkü binlerce savaşçının rüzgarlı macerası bir kurşun bile değildir namusun mavzerine. Gönlün kahpeliğine tutsaksın açıkçası. Asıl savaş alanı suskundur arkadaş, sahipsizdir. Asıl savaşçılar afyonlu, mütevekkil. Öyleyse bulvara dökülen bildiriler, harcanan bunca emek, bunca değer, fokurdayan metal potası, işleyen rotatifler, cesetleri iğnelemek gibi bir şeydir. Ve zaman usulca göz kırpıp telaşına homurdanarak çekip gitmiştir. Yani bu aşağılık bir dramdır artık. Çünkü şarjörüne boş kovanları dolduran adam en azından kendinden utanmalıdır. Yani yetsin diyorum. Şarkılarınızı dağlarıma sürün diyorum. Uzatın ellerinizi diyorum, uzatın. Tanışalım, helallaşalım.